Evet, güç kaynağıma ilk ceyranımı veriyorum. İnşallah patlama çatlama olmaz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bakıyorum. Fan uyarısı veriyor. Herhalde LM35'i ya tam oturtamadım ya da hava sıcak. Onu ayarlamam lazım. Ay, menümüz reset oldu tabi. Şey oldu, yalan oldu. Çünkü Bluetooth artık buradan açılmıyor. Bunu sileceğiz. Resetimiz çalışıyor. Evet, bir tane de şurada resetimiz var. Işığı niye yakmıyoruz ya? Oraya da ne soksam acaba? Ulan döndüm dolaştım aynı sisteme denk geldim ya la kendi kendime. Telefon iğnesi mi yapsam acaba? Burada da bir resetimiz var. Evet, gördüğünüz gibi basınca resetleniyor. Şuradaki düğme Bluetooth'u açıp kapatacak. Şu anda boşta, daha bağlamadım. Böyle. Evet. Hadi ADC, ADC değil DAC, DAC kodlarımızı yazalım.